Sevgili arkadaşlar, hanımlar, beyler, baylar, bayanlar, yepyeni bir pubg mobile One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün birazcık geç atladım, rakiplerimin hepsi aşağıda. Onlar peşime düşmeden en iyisi ben şuradan sessizce kaçayım arkadaşlar. Her taraf deli gibi silah arıyor. <laughs> Sen de mi geç kaldın? <laughs> Bir tane vurdum kaçtı gitti öyle, git lan. Gelme. Şurada silah var. Silah kullanamadan öldürdüm arkadaşlar. Burada başınıza gelebilecek en kötü şey <laughs> bu adamın başına gelen şey. Çok ses var, çok ses var. Kendi sesimi bile duyamıyorum şu anda. O kadar çok ses var ki. Şu mermileri bir değiştireyim arkadaşlar. Ya bu yasnıya taraf hep böyle oluyor. Şu kaçan adam Can Polat. Şu da onu vurmaya çalışan bot. İkisini de çekiyorum. <laughs> Kaçamadı arkadaşlar. Az önce tabancayla vurduğumuz adam buydu işte. Lan şurada beleşkil var lan. Allah. Geldi, atladı. Nereye geliyorsun ya? Hem kaçanı hem onu. <laughs> İkisini birden çektim arkadaşlar. Çok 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 bunların hepsini ver abi. Ver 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 ver. Bak adam ölüyor. Lan öldü ya. Vallahi billahi arkadaşlar. Diğeri de geliyor. Fark etti beni. Canımı bir doldurabilsem arkadaşlar, sırtımızı doğrultamadık. Nereye gidiyorsun? Herkes bir kaçmanın derdi. Kardeş kalın buraya geldiysen savaşacağız. Yapacak bir şey yok. Silah yoksa öl. Ben varken ne kadar tok konuşuyorum görüyor musunuz arkadaşlar? Bom. <laughs> Havada patladı. Geliyor yukarı doğru. Herhalde çek beni diyor. Çek beni gideyim diyor. Arkadaşlarım bekliyor diyor. Merdivende arkadaşlar. Ha geri kaçıyor. Karar değiştirmiş. Ama bu tarafı temizledim ha. Bak var ya, kötü pustum. Fena pustum. Rakiplere bela oldum ama arkadaşlar bu tarafı temizledim. Hiçbir şey yok ki bunda. İkisinde de mi hiçbir şey? Hepsi bu kadar mı lan iki tane tutun? Gerçekten bu kadar. Bunlar benden daha fakir, daha fena arkadaşlar. Yukarıdaki evlere kaçanlar var. Onların seslerini duyuyorum. Zaten buraya geldim mi illa ki o evlere kaçan adam olacak. Çatıda bir tanesini gördüm. Sen beni bekle, birazdan buluşacağız. Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenen, paylaşan herkese teşekkür ederim. Beğeniler için, yorumlar için çok teşekkür ederim. Soldan geliyor, duydum. Yattı yere. O da benim gibi bir yılan arkadaşlar. Evdeki olanlar var. Evdekiler genelde hani biraz daha sakin kalayım ama savaştan da geri kalmayayım kafasındaki insanlar. Onlar zaten büyük bela. Buraya atladıysanız evde varsa yakında çok büyük bela. Sol taraftan koşuyor. Arkadaşını kurtarmaya geliyor galiba.
Yani varsa yoksa aramızda bir 20 metre kadar var arkadaşlar. Şunu bir çekelim. Ya ölmek bilmiyor da. Ha öldü. Allah! Kafa kafaya. Bir tane daha ses var. O çatıda yalnız. O sıkıntı. Canımı tekrar bir tane doldursam mantarla var ya, harika olacaktı arkadaşlar. Bırakmıyorlar. Bak çatıya çıkıyor. Çık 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 çık. Çık. Çık çatıya, göster bana. 3 saniyedir arkadaşlar. Vallahi 2 de attım, inşallah patlar zamanında. Öldü. Lan başkası çekti kili. Lan arkadaş o kill benimdi ya. Vallahi yukarıda bir tane adam vardı da. Çatıda mı acaba ya? Ona dikkat etmek lazım. Çünkü benim en büyük sıkıntım o arkadaşlar. Arkalanmak istemiyorum. Arkalandım mı bütün emekler boşa gidiyor. Bak herkesi öldürdük. Bir loot alacağız. Arkadaki adamı bir bulamadım. Lan aşağı geliyor. Oo! Ulan var ya. İkincisi de orada. Ulan arkadaşlar ben sizi yerde ararken gökte buldum. <laughs> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <laughs> İkisi de gitti arkadaşlar. Allah bin bereket versin. Evet. Ah, bir tane daha adam var. İkinci kat balkonda. Bu yeni gelmiş. Az önce yoktu. Daha yeni temizledim burayı. Kardeşim yakalarsan şöyle güzel bir bombam var senin için. Gene ölmedi. Zaten şurada bir kere bombayla adam bayıltsam duvara bir UMP sokacağım. Tamam, bu sefer öldü arkadaşlar. Evet. Tertemiz, artık lootumuzu yapabiliriz. Beğeniler için, yorumlar için çok teşekkür ederim. Ellerinize kollarınıza sağlık sevgili arkadaşlar. Loot da muhteşemmiş bu arada. Ver Groza'yı da ver. Groza sana kalmasın. Groza artı M416 arkadaşlar. Önümde iki tane adam var. Bir tanesi AFK. Ay aşağı bakıyor. AFK değil. 3 tane de bayıldı. Headshot'ın önemi çok büyük burada. Allah! Yanındaki arkadaşı da bayıldı. Bunların ikisi birden baygın. Ben müthiş bir hızla oraya doğru gitmem lazım arkadaşlar. Geçiyorum. Adamı bir göremiyorum. Gerçi ikisi de baygın. İnşallah çalmamışlardır. Bir de arabayla kaçan var. Hadi. O da bayıldı. Bir tane kaldı. Bot ezmeye gitti. Ben o botu çalmaz mıyım şimdi? Bekle. Hadi bir tane daha mermi. O da gitti. Bu da gitti arkadaşlar. Hepsi gitti. Temiz. Bir tane şurada vardı baygın. Deli gibi kill geliyor her taraftan. Bayıyoruz ya adamları. Çekmiyoruz. Süresi dolan ölüyor. Sürekli şey sayı artıyor. Skor artıyor. 13, 14, 15. Diğer araba üzerime doğru geliyor. Arkadaşını kurtarmaya gelecek muhtemelen. Gel. Çarpışalım istersen. Gel. <laughs> Takım arkadaşını uçurdum. Yatarım burada. Sprey atarım. O da gitti. Şurada kaçan vardı. Onu da yakalayacağım. Göremiyorum şimdilik. Ama onun peşine düşeceğim. O kill'de bırakmam yok.
Hah! Gördüm seni, gördüm seni. Ulan siz var ya ne fenasınız. Harika pusu, ellerine sağlık kardeşim. Bitti arkadaşlar. Bu sefer muhtemelen hiçbir yerde adam kalmamıştır diye düşünüyorum. Şu takviyeyi de bastığım zaman neredeyse drop'tayım. Deli gibi silah sesleri var. Drop açıkta. Lan yok mu şöyle? Aha, önümde biri var arkadaşlar. Hemen çatıya çıkmam lazım. Drop'a gidiyor. Ay git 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 gelme. Ya direkt öldün ama nerede senin takım arkadaşların? Bu arada 19 kill aldık. 35 tane kalan oyuncu var. Arkada da biri. Bayılırım. Sprey at bana hadi. <laughs> Bu muydu? <laughs> Atma lan. Abi 20 kill oldu. Şey diyecektim, rekor kill gelebilir. Rekor kill gelebilir arkadaşlar. Full rush oynayacağım. Valla ölürsem kızmayın bana. Tamam mı? Bak kızmak yok. Anlaşalım. Rush oynamamın sebebi kill rekorunu kırmak. Yoksa ben şu dakikadan sonra safe oynarım. 27-28 kill ile winleriz. Ama hedefimiz o değil. Anlaştık mı? Galata Kulesi'nde işaret şeyi atmışlar ama çok geç kaldım diyecektim. Adamı gördüm, zıplaya zıplaya geliyor oradan. Arkadaşlar bir bot çağırma dansı yapıyor. Beni de görmüş. Tamam savaşırız. Allah ben savaşırım, keyif alırım yani. Ah, diğeri geliyor. Geçsin arkadaşlar. Birbirlerine sıkmaya başlasınlar. Ben olaya dahil olacağım. Birazcık müsaade ediyorum onlara. Tamam, bana gösteriyor. O da gitti. Kediye bak. Kedi kafamda uçuyor. Aslana baksanıza. <laughs> Speed'e kaçmış gibi yemin ediyorum. <laughs> Böyle bir hız yok ya. Arabadan hızlı. Gitmeden biraz rahatsız edeyim de. Böyle direkt de yollamayalım arkadaşlar. Hediyesiz gitmesin. Bu arada sayı çok hızlı eksiliyor oğlum ya. Atla karşılaştık. <laughs> Ulan var ya bir saattir seni arıyorum. Gel buraya gel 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 gel. Kaçma. Kaçanın atını eşekler kovalasın. Ulan kaçmasana. Allahu Ekber. Nereden geldi lan bu vuruş böyle? Yemin ediyorum aklım çıktı arkadaşlar. Tekrar loot'a inelim. Alırım bir şekilde lootumu. Olmadı Groza'yı alırım. Şey alırım. Airdrop alırım. Bir çaresine bakarız. Aşağıda adamları gördüm. Daha doğrusu adam buggy ile geçiyor. Drop'a doğru gidiyor. Güzel. Şu işarette de biri yatıyor. Tam gördünüz herhalde. Sol tarafta. Harika. <laughs> Nereye ineceğiz? Adamlar burayı istila etmiş arkadaşlar. Allah. Vallahi var ya. İrfan abi. Şurası senin arkadaşındır inşallah. Sana koşar da alırım onu. Vallahi geliyor. Gel gel. Yatarak geliyor. <laughs> Hadi. İrfan abi sen neredesin? İrfan abi bence kaçma. Aha, açık göster de alıvereyim seni hadi. Geldim. Lootların hepsini de yere atmış. Abi, AVM ile bana tek atan adam. Bence o arkadaşlar. Mermiyi saklamış mı acaba? Yo, yere atamamış. Aa, bu da benim gibi yeni lan. Çok üzüldüm lan şu an. Vallahi billahi bak gerçekten. Drop'tan AVM çıkmış. Adamın da ilk loot'u bu. Yani buradan almış. Vallahi çok üzüldüm. Önce lootlar. Aha, aslan geliyor. Ya kardeş artık sal peşimi Allah için ya. Ne olur git ya. Bana mermi ver ya. Kesin bunda M4 de vardır. Bu nasıl bir loot ya Rabbel Alemin.
I got supplies.
Buna bak. Araba geliyor. Arkadaşlar adam <laughs> geliyor, ben loot yapıyorum. <laughs> Arkada rakiplerimi ciddiye alma seviyem. Şimdi kovalayabilirim rakibime. Gel bakayım kardeşim gel. Nereye gidiyorsan gel. Kaldırma yerini bile geçmiş. Çok hızlı gidiyor arkadaşlar lan. Bu arada beğeniler için, yorumlar için çok teşekkür ederim. Hala jipin peşindeyim oğlum. Bak dur orada bekle. Seninle beraber. Geliyor. İki kişisin. Gitme gitme ne olur gitme. Oğlum bir AVM yersen var ya. Bu videoya 500 like gelir mi? Püh, yemedi arkadaşlar. Ha, önümde bir tane buggy. Yenisini buldum. Bu sefer gelsin. Ana ölmüyorlar lan. Ölümsüzler. Arkadaşlar bunlar kafayı sıyırmış. İki şarjör mermide bir kişi zor düştü. Yerdeyken ölürsün inşallah. Var ya onu kesin tutar, benim yaklaşmam lazım. O kill almasın ya. Geldim geldim geldim. Tutuyor mu orada? Tutma lan. Bence kaldırdı ama bomba atarım ya. Baksana aha. Arkadan da at geçiyor. Bomba girecek 50 tane delik var. <laughs> Bir tanesinden girse yeter. Of, havai fişek gibi yemin ediyorum. Mükemmel bir bomba ve atçılar da benim peşime durmuşlar. Şöyle bir istatistiklerimizi görelim. 25 kill 3094 hasarımız var. Fena bir maç değildi ama bir maçta atacağım. Kısa bir video olsun istemiyorum çünkü. Bir pembeli geliyor. Arkadaşlar bu sefer de Erangel haritasındayım. Bu tarafa atladım haritanın. İlk atladık. Bu sefer güzel geldik. Silahı da aldım. Daha geldiler. Oy 4 kişi mi? 2. Çok sevindim. Hoş geldiniz. Karşı taraf var. Killerimi çalmayın ne olur.
Famas'tan da nefret ediyorum ha. Ama şu an elimde ya, çok şükür arkadaşlar. Arkadan kaçan var. <laughs> Kaçakları görüyorsunuz değil mi? Bak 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 nasıl gidiyor. <laughs> Git oğlum, nereye? Burada huzur var ya. Silah burada, mermi burada, adam burada, savaş burada. Karşıdaki adamı gördüm arkadaşlar. Gideceğim ona. Ama şu çatıya biri çıktı ya. Niye çıktı ki gelir gelmez? Aşağıda da varmış. Ortanın etrafında dolaşıyor. Muhtemelen ortadaki loot'u çalmaya çalışıyor da. Beni de görmüş ya. Ne ara gördüm birader. Daha yeni geldim buraya ha. Allahu Ekber. Bir yerden bomba geldi fena. Allah. Geliyor. Thompson. Eski şeycilerden, turnuva oyuncularından bir tanesi. Biraz can az. Benim de biraz canım az. Yolladım molotofu. Kardeşim birazcık geriye doğru gitti. Bir dahakine daha yakın salla. Aynen öyle. Geldim. Allah. Arkadaşlar. <laughs> Vallahi dövdü bizi. Tekrar geleceğim. Bekle, dans ediyorsun. Haritada görüşeceğiz. Güzel kardeşim. Biraz uzağım sana ama illaki buluşacağız. Bekle. Bir ölür bir dirilirim arkadaşlar. Öteki taraftan öldüm. Bu tarafa geri geldim. Gene platformdayım. Silah sesi var. Benim geldiğimi, pardon ayak sesi var. Benim geldiğimi şey yapmışlar. Fark etmişler. Tamam, diğer ucunda. Ortada. Üst boştur inşallah deyip kabala çıkıyorum. Aynen boş. Peşimde olanlardan biri düştü. Diğeri burada. Adamların mekanına bastık arkadaşlar. Normal böyle şeyler yani. Buradayım, buradayım. Diğer tarafa bakıyor. Bu ikisi rakip değildir ya. Sanmıyorum rakip olduğunu. Alt katta. Sol taraftan da ses var. Oh, bir tane mermi yedi. Lan boyum yetse var ya. Boyum yetmiyor arkadaşlar. 1,5 metre sorunu yaşıyorum burada. Çık oradan. Oğlum ne zorladın be. Ne zorladın be. Gel buraya gel. Arkadaşın da burada. Tamam. İkinizi birden. Allah, mermi yok. Yumruk atmak istemiyorum Türklere ya. Bence yumruk atmak arkadaşlar bir önce yapılabilecek en kötü şeylerden biri. Bir yumruk, biri tava. O yüzden eğer sizler de bu oyunu oynuyorsanız kendi şeylerinize, kendi milliyetinizden olan insanlara tava mava atmayın. Yazık yani. Burada bir tane kalmış, şunu indireyim de. M4 çıkar inşallah. Püh arkadaşlar Uzi verdi ya M4'ün. Aa bu arada ben AMR aldım yerden, hiç fark etmedim ha. <laughs> AMR'm var en azından. İkinci silah çok önemli değil şu an. Her şeyi alırım. Da kim lootladı burayı? Ekmekle dibini sıyırmışlar. Hiç loot bırakmamışlar. Buralara bak. Oo, sağ taraftan ses geldi arkadaşlar. Okey, geliyorum. Sinsi köşede pustu.
Ha, tamam, yapay zekaymış abi. Evet, burası da temizlendi. Beğeniler için, yorumlar için çok teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. Ellerinize, kollarınıza sağlık. Bana bir tehlike bildirimi geldi. Ha, gel. Gel. Bu bana dans eden arkadaş olabilir. O yüzden bunu agresif oynayacağım. İntikamımı almam lazım. Allah. Ya bir dur, dur, dur. Şu sizden aldığım AMR ile size headshot atarsam çok komik olmaz mı? Oy. Ya aynı adamlarmış lan. Az önce savaştıklarımız. Tehlike deyince ben de ilk savaştıklarım sandım. Diğer bölgede. Bu herhalde altta. Böyle üstü kapalı bir yerin sesi var ama bilmiyorum. Aynen. O yanımdaymış. Hop. Kanka aşağı düştün, öldün. Geçmiş olsun. Bu ölüm, bu atlayış seni lobiye götürdü. Evet. Diğer adam Gatka'da, ona arkadaşlar onu unutmadım yani. Allah, Groza verdi. Ver. Vallahi bugün Groza günü oldu ya. Aa, Nitro'yu verince uçak gibi gidiyor ya. Önde birini gördüm galiba. Vallahi birini gördüm arkadaşlar. Ön tarafa doğru koşuyor. Kaldırma kimseyi. Zaten senin kaldırdığın adamdan da hayır <laughs> gelmez. Koşmaya bak. <laughs> Kaldırmış arkadaşlar. Allah, dur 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 dur. Ulan adamlarla iki tane uğraştım. Sinirlendiler mi, ne yaptı? 6, 10, 20, 50 kişi oldular. Bak bak, her pencerede bir tane adam var, sıkıntılı çocuk seni. Groza'mın tadına bak. Vallahi açılın arkadaşlar. Yeter ki açılın var ya. Groza'yla sizi fena haşlarım. Geldim buraya. Tamam, bu açıktasın. Şimdi ne yapacak senin arkadaşların? Sana geçemeyecekler. Üstelik tepedeyim. Gel gel gel. Gel. Gel buraya kardeşim. Kaçışın yok. Arkadaşlar burada bitti. Şimdi sevgili arkadaşlar, loot'u mutu boş verin. Şu <laughs> bize dans eden adam var ya. Abi buna ben çok ayar oldum. Çok gıcık oldum ya. Vallahi peşine düştüm. Bu intikam benim ölümüm olabilir. Ölümüm olursa eğer beni affedin. Ama bence videolar böyle daha eğlenceli. En azından bir amacımız var. Şimdi yüksek kill almanın dışında bir de birisini almanın peşindeyim. Hadi bakalım, geliyorum. Sürekli haritadan yerini kontrol ediyorum. Bir işaret bitmeden önce onu yakalamam lazım. Drop'un orada görünüyor.
Evet, ilk AMR vuruşum sana olsun lütfen. Aha, aynı adam vallahi. Bir tane yedi, bir tane daha. Ha! Ne oldu? Dans ediyordun. Artistlik yapıyordun. Şekil şükür yapıyordun he? İşte böyle seni tenhada yakalarım. Evet. Sevgili arkadaşlar, 13. killimizi buradan almayı başardık. Umarım bu kill bize uğur getirir. Burada da bir sürü adam ölmüş zaten. Vallahi bu çocuk iyi oynuyor herhalde ha. Bak bak, loot'a bak. Uy, AMR'yi falan bulmuş. Sevgili Rozhok, yeniden selamlar, ben geldim. Ortada bir şey var. Motosiklet de. Ne oldu? Adam kaldırma yerini gene işgal etmişler. Aslında burada da adam var. Arada kalmayayım ne olur ya. Allah, çok kalabalık. Sıkma. İnşallah balkonda boştur arkadaşlar. Balkonda boşsa Allah boş gibi. Tamam, buradan oradan onlar oynayabilirim ya. Geliyor. Çok yedi. Arkadaki düştü. Göremiyorum. Ne ara gittin lan? Ağaçtan birazcık vurmayı başardım arkadaşlar. Molotof'u saldım. Yanması lazım. Yanıyor. Oo, çok ateşli. O da düştü. Arap takımı var ya. Tehlikeli ha arkadaşlar. Ortaya bakmamın sebebi iki pencereyi birden kontrol ediyorum arkadaşlar. Hangisinden gösterirse ona bakacağım. O yüzden birazcık şaşı. Allah, vuramadım. Olabilirsiniz. Vurabilirdim ya. Vallahi. Gerçekten. O mermi gitseydi ama oyunun kaderi değişirdi. Şimdi üçü birden kalkacak tekrardan. Bak aşağıda dolaşıyor. Her taraftan silah sesi geliyor kardeşim. Bu ne ya? Adam ararım bulamam. Adam aramadığımda da her taraftan silah sesi geliyor. Şurada. Böyle bir tane body shot ye. Bir daha ye. Hangarın içinden gelmiş. Göremedim ki. Arkadaşlar ikinci maçımızda da 13 killimiz ve 2217 hasarımız var. Toplam bugün 6500 hasar ve 38 tane kill aldık. Ama gene de hoşuma giden bir maç çıkmadı. Bugünlük böyle bırakalım. Çünkü bu videoyu bugün yetiştirmem lazım. Sonraki günlerde tekrardan görüşmek üzere. Öpüldünüz, seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Beğeniler için, yorumlar için çok ama çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz.